Dünya sürekli hareket halinde, değişim ve evrimin bir kasırgası gibi. Bu dinamik ortamda yeni dünya düzeni ifadesi ortaya çıkıyor. Tarihi bir yük ve güncel bir anlam taşıyan bir terim. Peki bu bir komplo teorisi mi, yoksa değişen küresel dinamiklerin bir yansıması mı? Gerçek çoğu zaman olduğu gibi çok daha karmaşık. Bu video yeni dünya düzeninin özüne iniyor, tarihsel bağlamını, siyaset ve ekonomideki mevcut tezahürlerini ve küresel kurumların rolünü inceliyor. Dünya genelinde kaynayan jeopolitik gerilimleri ve çevresel ve sosyal faktörlerin derin etkisini ele alacağız. Son olarak popüler kültürün, özellikle de yaklaşan film Captain America Brave New World'un bu karmaşık temalarla nasıl boğuştuğunu analiz edeceğiz. Yeni dünya düzenini anlamak, tarihsel güçlerin, güncel olayların ve gelecek projeksiyonlarının etkileşimini kabul etmeyi gerektirir. Bir başkentte alınan bir kararın kıtalar arasında nasıl yankılandığını, ekonomileri, toplumları ve küresel gücün dokusunu nasıl etkilediğini fark etmekle ilgilidir. Yeni dünya düzeni terimi, yirmi birinci yüzyılın bir ürünü değil, kökleri Başkan Woodrow Wilson'ın işbirliği ve diplomasi tarafından yönetilen küresel bir sistem öngördüğü Birinci Dünya Savaşı'nın sonrasına kadar uzanıyor. Her ne kadar başarısız olsa da Milletler Cemiyeti, böyle bir düzeni kurmak için erken bir girişimi temsil ediyordu. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından dünya, bu sefer Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki rekabetin hakim olduğu yeni bir düzen kurma girişimine tanık oldu. Soğuk Savaş dönemi, ideolojik çatışmalara, vekalet savaşlarına ve sürekli nükleer yok olma tehdidine sahne oldu. Ancak aynı zamanda işbirliğini ve istikrarı teşvik etmek için tasarlanmış Birleşmiş Milletler ve Uluslararası Para Fonu gibi kurumların yaratılmasına da tanık oldu. Bununla birlikte yeni dünya düzeni terimi, küresel olayları kendi kötü amaçları için manipüle eden gölge bir elitler grubu öngören komplo teorisyenleri tarafından da kullanılmıştır. Bu teoriler genellikle kanıtlardan yoksundur ve yerleşik kurumlara olan güvensizliği körükler. iki bin yirmi dört A B seçimleri, küresel siyasi arenada şok dalgaları yarattı. Sonuç, şüphesiz Amerika'nın dünyadaki rolünü şekillendirecek ve küresel ilişkilerin gidişatını etkileyecektir. Kazanan adayın dış politika gündemi, uluslararası ittifaklara yaklaşımı ve iklim değişikliği ve ticaret gibi kritik konulardaki duruşu geniş kapsamlı sonuçlar doğuracaktır.
Amerikan siyasi sahnesinin ötesinde, dünyanın çeşitli yerlerinde popülizmin ve milliyetçiliğin yükselişi, yerleşik liberal dünya düzenine meydan okudu. Bu hareketler genellikle ulusal çıkarları küresel işbirliğinin üstünde tutarak, artan korumacılığa, çok taraflı kurumlara karşı şüpheciliğe ve jeopolitik gerilimlerde artışa yol açmaktadır. Küresel siyasi sahne giderek artan bir belirsizlik ve istikrarsızlıkla niteleniyor. Eski kesinlikler kayboluyor ve yerini güç dinamiklerinin sürekli değiştiği, daha akışkan ve öngörülemez bir ortama bırakıyor. Küresel ekonomi derin bir dönüşüm döneminden geçiyor. Yeni anlaşmalar yapılırken ve eskileri yeniden müzakere edilirken geleneksel ticaret modelleri bozuluyor. Milliyetçi duygular ve ekonomik kaygılarla körüklenen korumacı politikaların yükselişi, onlarca yıllık küreselleşmeyi altüst etmekle tehdit ediyor. Çin'in ekonomik yükselişi, yirmi birinci yüzyılın belirleyici bir özelliğidir. Kıtalara yayılan devasa bir altyapı projesi olan Kuşak ve Yol girişimi, küresel ticaret yollarını yeniden şekillendiriyor ve yerleşik ekonomik düzene meydan okuyor. Çin'in artan ekonomik gücü kaçınılmaz olarak daha büyük bir jeopolitik etkiye dönüşüyor ve bu da Amerika Birleşik Devletleri ile artan rekabete ve gerilimlere yol açıyor. Teknolojik gelişmeler değişim hızını daha da artırıyor. Yapay zeka, blockchain teknolojisi ve dijital para birimlerinin yükselişi yeni fırsatlar yaratırken geleneksel endüstrileri de bozuyor. Bu teknolojilerde ustalaşma yarışı yoğunlaşıyor ve ekonomik rekabet gücü ve küresel güç dinamikleri üzerinde derin etkileri var. Bölüm beş. Dünya sahnesindeki sürtüşme noktaları. Dünya, her biri daha geniş bir çatışmayı tetikleyebilecek potansiyel bir parlama noktası olan jeopolitik sıcak noktalarla dolu. A B D-Çin ilişkisi, yirmi birinci yüzyıl küresel düzeninin belirleyici bir özelliği olmaya devam ediyor. İki ulus ekonomik olarak derinden iç içe geçmiş olsa da, stratejik rekabetleri giderek daha belirgin hale geliyor. Çin'in iddialı toprak taleplerinin Amerika Birleşik Devletleri ve bölgesel müttefikleri tarafından sorgulandığı Güney Çin Denizi'nde gerilimler tırmanıyor. Tayvan'ın statüsü büyük bir çatışmayı tetikleyebilecek potansiyele sahip, özellikle hassas bir konu olmaya devam ediyor. Asya Pasifik'in ötesinde Rusya'nın dünya sahnesindeki eylemleri endişeleri artırmaya devam ediyor. Orta Doğu, kalıcı istikrarsızlığın yaşandığı bir bölge olmaya devam ediyor. Suriye, Yemen ve diğer yerlerdeki devam eden çatışmalar, muazzam insani acılara neden olmaya ve bölgesel istikrarsızlığı körüklemeye devam ediyor. Suudi Arabistan ve İran arasındaki rekabet, zaten istikrarsız olan bir bölgeye bir karmaşıklık katmanı daha ekliyor.
Bölüm altı. Küresel Köyün Koruyucuları. Bu karmaşık ve birbirine bağlı dünyada, küresel kurumlar işbirliğini teşvik etmede, çatışmaları yönetmede ve ortak zorlukları ele almada hayati bir rol oynuyor. Birleşmiş Milletler, sınırlamalarına ve eleştirilere rağmen diyalog ve diplomasi için önemli bir forum olmaya devam ediyor. Barışı koruma operasyonları, insani yardım çalışmaları ve iklim değişikliği ve sürdürülebilir kalkınma gibi konulardaki çalışmaları, küresel istikrarın korunması için çok önemli. NATO gibi askeri ittifaklar da değişen güvenlik ortamına uyum sağlıyor. Başlangıçta Sovyet tehdidine karşı koymak için kurulan NATO, şimdi terörizm, siber savaş ve büyük güç rekabetinin yeniden canlanması da dahil olmak üzere yeni zorluklarla boğuşuyor. Dünya Ticaret Örgütü gibi uluslararası ticaret örgütleri, istikrarlı ve kurallara dayalı bir küresel ticaret sisteminin sağlanması için gereklidir. Bununla birlikte D T Ö, küresel ticaretin değişen dinamiklerine uyum sağlama ve korumacılık ve ticari anlaşmazlıklar gibi konuları ele alma konusunda zorluklarla karşı karşıyadır. Bölüm yedi. Küresel ilişkilerde insan unsuru. Jeopolitik manevralar ve ekonomik rekabet manşetlere hakim olurken, bu soyutlamaların ardında gerçek insan yaşamlarının olduğunu hatırlamak çok önemli. İklim değişikliği artık uzak bir tehdit değil, toplulukları yerinden eden, kaynak kıtlığını şiddetlendiren ve çatışmaları körükleyen mevcut bir gerçeklik. Çatışma, yoksulluk ve iklim değişikliğinin tetiklediği göç akışları, dünya genelinde demografiyi ve toplumları yeniden şekillendiriyor. Bu akışları insani ve etkili bir şekilde yönetmek hem hükümetler hem de uluslararası kuruluşlar için acil bir zorluktur. Sosyal hareketler de küresel ilişkileri şekillendirmede giderek daha belirgin bir rol oynuyor. Sosyal medya tarafından güçlendirilen ve sosyal adalet, ekonomik eşitlik ve çevre koruma arzusuyla beslenen bu hareketler, hükümetleri ve şirketleri sorumlu tutuyor ve değişim talep ediyor. Bölüm sekiz. Captain America, Cesur Yeni Bir Dünyada Yol Almak. Popüler kültür genellikle karmaşık konuları anlamamızı yansıtır ve şekillendirir ve yaklaşan film Captain America Brave New World de bir istisna değil. Filmin başlığı, Aldous Huxley'in distopik romanına açık bir gönderme yaparak derin değişim ve belirsizlikle boğuşan bir dünyayı öneriyor. Film, küresel güç, sorumluluk ve hızla değişen bir dünyada liderliğin zorlukları temalarını araştıracak. Sam Wilson, Kaptan Amerika rolünü üstlenirken muhtemelen ulusal sınırların ötesine geçen ikilemlerle karşı karşıya kalacak ve yeni dünya düzeninin karmaşıklıklarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Captain America Brave New World tam da tartıştığımız konular hakkında sohbetler başlatma potansiyeline sahip.
Karmaşık jeopolitik temaları ilişkilendirilebilir ve eğlenceli bir anlatıda temellendirerek film izleyicilerin bu kritik konularla anlamlı bir şekilde etkileşim kurmasına yardımcı olabilir. Bölüm dokuz. Yarının açılan dokuması. Yeni dünya düzeni sabit bir hedef değil, devam eden bir evrim ve uyum sürecidir. Küresel manzara sürekli olarak siyasi, ekonomik, teknolojik ve sosyal güçler tarafından yeniden şekillendiriliyor. Geleceği kesin olarak tahmin etmek imkansız, ancak tarihsel bağlamı anlayarak, mevcut eğilimleri analiz ederek ve bilinçli spekülasyonlarda bulunarak ilerideki zorluklara ve fırsatlara daha iyi hazırlanabiliriz. Bu karmaşık ve birbirine bağlı dünyada yol almak, eleştirel düşünme, empati ve çeşitli bakış açılarıyla etkileşim kurma istekliliği gerektirir. Basit anlatıların ötesine geçmemizi ve işbirliği ve rekabetin, ilerlemenin ve tehlikenin ayrılmaz bir şekilde iç içe geçtiği bir dünyanın nüanslarını kucaklamamızı gerektiriyor. Gelecek önceden belirlenmemiş, onu şekillendirmek bizim elimizde.